Merhaba, ben Doktor Ayşegül Çoruhlu. Bu videoda size içimizdeki bir üretim tankından bahsedeceğim. Bizim içimizde kocaman bir fermentasyon tankı var. İnce, uzun bir boru şeklinde. Evet, doğru tahmin ettiniz. Bağırsakta neler üretiliyor? Orada bir üretim tankı var. Tam olarak ne işler dönüyor? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi bir sürü şeyi biliyorsunuz. İyi bakterilerimiz var, kötü bakterilerimiz var. Birini azaltalım, öbürünü çoğaltalım falan, böyle bir sürü konuşma var. Biz bu iyi bakteri işinde bakterinin kendisini mi seviyoruz? Yani aramız onlarla mı iyi olsun istiyoruz? Yoksa onların bize o üretim tankında ürettiklerini mi seviyoruz? Aslına bakarsanız biz bakterilerin bizim için ürettiklerini seviyoruz. Bakteriler bizim için ne üretiyorlar? Çeşitli metabolitler. Biz bir şeyleri yediğimiz zaman bir yere kadar biz sindiriyoruz. Onun içindekileri ayrıştırıyoruz. Fakat kalanlar ince bağırsakta oluyor bu işler. Kalanlar kalın bağırsağa gidiyor. Orada işte bakteri fabrikası bizim için başka şeyler üretmeye başlıyor. Bizim üretemediklerimizi. Neler üretiyordu gene biliyorduk. Eğer biz sebze ve meyveleri işte mümkün olduğunca lifli olanlarını yersek, lifli dediğimizde yani kabuklarını mabuklarını iyi temizleyip yemek demek ve çiğ olarak yemek demek. Biz bu lifleri yediğimiz zaman biz onları sindiremiyoruz yukarıda. Yani mideden sonra ince bağırsak sindirimin, bizim sindirimimizin olduğu yer. Orada sindiremiyoruz. Bunlar aşağıya doğru gidiyorlar kalın bağırsak kısmına. Fakat işte o dışarı çıkmadan önceki o bekleşme anında bizim dost bakteriler başlıyorlar fabrika çalışmasına. Ve o liflerden bize bir takım metabolitler, bir takım maddeler üretiyorlar. Ne yapıyorlardı en çok bildiğimiz? Bütirat üretiyorlardı. Hani bütiratı biz neye örnekliyorduk? Bizim doğal olarak yediklerimizin içerisinde en çok bütirat nerede var diye konuştuğumuz zaman işte sade yağda ya da ghee yağı deniyor ya da tereyağda bütirat var diyorduk. Yani aslında bütirat aslında bir tür yağ asidi. Yani bakteriler bize bizim sebze artıklarımızdan, meyve artıklarımızdan bir tür yağ asidi üretiyor. Başka bir sürü şey yapıyorlar ve hepsine de ihtiyacımız var yani. Hani bizim o fabrikada bizim için çok şey üretiliyor ama bugün konumuz liflerden ürettikleri maddelerden biri olan bütirat. Şimdi buna bir tür yağ asidi dedik. Yağ asidi, yağ falan bunlar ne demek? Maddeler, işte <laughs> molekül zincirleri, o kimyasal formülleri biliyorsunuz. Abuk sabuk bir sürü çizimleri oluyor onların. Öyle baktığımız zaman biz bu bütirata SCFA diyoruz. Short Chain Fatty Acid.
Zinciri kısa olan bir yağ asidi diyoruz. Niye bunun SC yani short chain olmasının önemi var? Yani kimyasal yapısı öyle. Ama işte bu short chain, kısa zincirli olması hem bakterilerin üretmesi açısından kolay ama hem onların hem bizim işimize yarıyor. Bakın ne yapıyor bu kısa zincirli yağ asitleri. Bu konuyu buraya park ediyorum. Gelelim başka konuşmalara. Biz ne diyorduk? Vücudumuz işte şeker yakabilir, yağ yakabilir. Bunu işte mitokondriyal sistemde yapıyor, ATP'ye çeviriyor vesaire, bunları söylüyorduk. Ama mesela yağ yakmaktan bahsettiğimiz zaman hani vücut yağları nasıl yakar dediğimizde aklımıza mesela karnitin geliyordu işte. Yağları karnitin alır, mitokondriye götürür, anca öyle yanarlar falan gibi bir konuşmalar oluyor değil mi? Sporculara falan da bu suplement verilir. Ama o karnitin nerede devreye giriyor? Yağların boyları uzunsa. Bunlar uzun zincirli yağlar için yapılan şey. Biz ne dedik bütirata? Short chain, kısa zincirli dedik. Kısa olursa ne olur, uzun olursa ne olur? Uzun da dedik ki karnitin lazım. Peki o zaman uzunu öyle de yakabiliyoruz. Kısanın avantajı ne? Kısa karnitine falan ihtiyaç duymuyor. Üstelik de bizim normalde insülinle regüle olan hücreye ham madde sokma işlerinde pek insülini dinlediği falan da yok. Buradan şuna geliyorum. Bakteri fabrikası içimizde, kalın bağırsakta yediğimiz sebze ve meyve artıklarından yani liflerden bize ham madde olarak kısa zincirli bütiratı ürettiği zaman bizim kalın bağırsağımızı kaplayan epitel, iç deri yani mukoza olan, hani şu açılınca metrelerce kare olarak anlatılan size çok geniş bir yüzey olduğu söylenen bütün o yüzeydeki hücreciklerin en sevdiği enerji kaynağı. Çünkü ne dedik? Eğer başka türlü yağ olsaydı o hücreler onu kullanmakta zorlanacaktı. Veya şeker insülin işleri devreye girecekti. Diğer klasik hücre hikayesi gibi. Ama bakteriler bize bütirat üretiyorlarsa hemen zaten orada ürettikleri için bu bütirat bizim mukozal epitelimizdeki hücreciklerin enerji, iş yapma enerjileri, aralarını sıklaştırma enerjileri için lazım. Biliyorsunuz araları gevşerse sızdıran bağırsak oluyor. Yenilenmezlerse sızdıran bağırsak oluyor. İşte bir takım fonksiyonları var onların, kendini korumak gibi, bağışıklık yapmak gibi. İşte bunlar için de bir enerjiye ihtiyaçları varsa bu enerjiyi diğer vücut hücrelerinin vakti var bir sürü şeyden almaya, glikozdan, öbür yağlardan almaya falan ama mukozalardaki hücreler çok temas halindeler dış dünyayla. Dolayısıyla onların kendilerini çok sık yenilemesi lazım ve daha çok enerjiye ihtiyacı var. Ne demiştik? Bağırsak sistemi 4-5 günde bir kendini yeniler ve o sistemin metrekaresi neydi? 400 metrekareydi. Yani bu kadar metrekarenin bu kadar sık kendini yenilemesi için benim cildime göre daha fazla enerjiye ihtiyacı var. O yüzden de böyle bir win-win, kazan kazan durumu olmuş. Biz oraya iyi bakterileri koymuşsak Onların besini olarak da yediğimiz sebze meyve artığını onlara da bırakmışsak, sadece biz yemeyeceğiz, onlara da vermemiz lazım. Yani biz elmayı yerken kabuğunda bir zahmet onlara ikram edelim yani. Onlar da ondan o liflerden bütiratı ürettiklerinde hemen bariyerlerimizi sıvamak için bize bir enerji vermiş oluyorlar. Bu bizim kalın bağırsaktaki konumuz. Bütiratın normalde kalın bağırsakta bakteriler tarafından üretiliyor olsa bile bir de sinyal molekülü gibi düşünmek lazım. Ne demek sinyal molekülü? Benim mukozam sadece bağırsağımda yok ki. Bu ağzımda var, akciğerlerimde var, gözümün içinde var. Yani iç derim olan her taraf aslında mukoza ile kaplı. Ama yeterince bütirat üretimi varsa bütün bu diğer mukozalardaki immün sistemde de ortaklaşa bir sinyalle daha doğru bir savunma yapıyor, öyle söyleyeyim. Diğer mukozalarda. Ne demek o doğru savunma? Normalde bağırsağa o kadar yiyecek giriyor ya, iyisini de sokuyoruz, kötüsünü de sokuyoruz, günde 3 öğün yiyoruz. Ne dedik? İncecik bir deri ve dışarıyla teması var. Ne dedik? %80 bağışıklık hemen oralarda dolanıyor. Tamam, oranın altında. Oradaki bağışıklık dakika başı bir şeye reaksiyon verse, değil mi? O zaman biz bir şey yiyip içemeyiz ki. Ya ishal oluruz, tuvaletten çıkamayız, ya kramp oluruz, ya da başka rahatsızlıklarımız olur. Mukozal sistemde bazı şeylere tolere olunmasının çocukluktan itibaren öğrenilmesi lazım. Biz buna oral tolerans demiştik. Başka bir video ile gene anlatırım. Bebeklikten sonra yemeye başladığımızda ufak ufak alıştırarak yediğimiz yiyecekleri vücudun immün sisteminin tanıması ve onlara reaksiyon göstermemeyi öğrenmesi. İşte bu bağırsak mukozasının epitelinin altındaki immün sistem tarafından yapılıyor. Ve bu immün sistemde yine başka videolardan biliyorsunuz, özellikle IgA bizim için burada çok önemli. Ama IgA'yı, bağırsak mukozasındaki immün sistemi, buranın saldırgan olmayıp toleranslı olmasını falan belirleyecek olan konu gene oradaki hücrelerin öncelikle sağlamlığı. Tek kat hücreler çok incecikler ve onların kendilerini yenilemek için enerjiye ihtiyaçları var. Yani bütiratı nereye koyuyoruz? Sebze meyve yiyoruz. Bir sürü işimize yarıyor ama onların artıkları, sindiremediğimiz kısımları da gidip bakterileri besliyor. Ne dedik? Bir elmayı ısırdığımızda hem kendimiz için hem onlar için yemiş oluyoruz. Onlar ne yapıyor elmanın kabuğundaki mesela pektinden, o da bir lif. Ne yapıyor? Bir takım maddeler üretiyor. Bütirat bunlardan biri. Bütirat kısa zincirli yağ asidi olduğu için o kocaman metrekaredeki alanın Hücrelerinin enerjilerini sağlamak, iş yapabilmelerini sağlamak için başka hücrelere göre çok daha fazla, hızlı ve yüksek ATP üreten enerji kaynağına ulaşmış oluyor o hücreler. Böylece biz lifli yediğimizde bağırsak kanserinden kurtuluruz. Lifli yediğimizde kabızlık gider. Lifli yediğimizde işte alerjimiz azalır. Lifli yediğimizde otoimmünite azalır. Laflarının hepsinin altında lifli yemeden gelen bir tanesi bütirat olan ikinci metabolitler, yani bakterilerin fabrikada, iç fabrikada bizim için ürettikleri ve bütün bu hikayenin sonunda da o mukozayı sağlamlaştırıp oradaki immün sistemin ıvır zıvır şeye reaksiyon göstermeyecek kadar toleranslı ve düzgün çalışan olmasını sağlamak içindir. Ya bir tereyağından nerelere geldik ama konumuz burada bir elma ısırığının <laughs> sonunda yağ varlığı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Paylaşır, abone olursanız sevinirim.